Evet, Büyük Babadan Kaçış oyununda sizinle birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım kaçmayı başarabilecek miyiz Büyük Babadan?
Ya nereden bildin büyük baba?
Çünkü oyunun ismi Grandpa. İngilizce'de Büyük Baba demek. Beni bekle. Beni beklemeden gitme.
Nedenmiş lan o?
Neredesin Büyük Baba? Halıların oradan geçtin mi?
Geçtim.
Halılar kabarmış burada, gördün mü?
Hı.
Neden kabarmış?
Asıl onu boş ver de burada şimdi gizli geçit arayacağız. Canımcığım diyelim.
Gördüm seni. Sen şuradan bir yerden gittin. Hani bulamadın mı? Nerede bu geçit? Bir fikrin var mı?
Yok.
Ben şu büyük babanın olduğu yerleri aramayı düşünüyorum ya. Olsa olsa buralardadır.
Evet. Geçtim.
Ben de geçtim. Ah, büyük babanın şeyi mutfağı herhalde. Su kaynıyor ocağın üstünde. Baksana lokur lokur. Kıpkırmızı.
Aa, değdim mi baba orada ben?
Değmedin ama bilmiyorum.
Değmedim, yandım ama.
Bilmiyorum. O oyun ara sıra öyle aksayabiliyor demek. Seni bekliyorum bıçakların orada ben. Suya değme suya bence.
Bıçaklar mı?
Pasta var ha. Yaş pasta. Bıçakların o altından mı geçtin sen onu?
He?
Ben de üstünden atladım. Aklıma gelmedi altından geçmek. Sen de farklı bir taktik kullan.
Hayır, tabak.
Tabak, tabakların üzerinden evet.
Tahmin ettim.
Tabak, oradan da tencere mi o? Sapına basalım. Oradan karşıya. Çok iyi. Bunlar da kirli tabak. Beşinci bölüm kirli tabaklar arkadaşlar. Oyuncak ördek. Üzerinden bıçağı atladık. Kaçmaya devam ediyoruz. Evet. Mustafa Ege önde, ben arkasında.
Baba. Kaçıncı?
Altıncı bingo bölümü.
Altı. Ay.
Bilardo topu gibi bunlar sanki.
Bilardo topu.
Büyük baba bilardo mu oynuyormuş ya?
Hı.
Vay çılgın vay.
Yedinci benim.
Ah, ben aşağı düştüm. Toplardan geçemedim ben. Sen geçtin mi?
Hı.
Ne çabuk geçiyorsun ya.
Nereden baba? Bulamadım ben.
Geliyorum. Topları yeni geçtim daha. Yedinci bölüm gizli mağara. Gizli mağara nerede olabilir?
Şuradaydı, hatırlıyorum. Kitaba tıklayınca.
Oo, aferin.
Hatırladım.
Bu son anda geçtim ha, kapanıyordu kapı. Aferin sana. İyi buldun. İyi hatırladın.
Sekiz, sekiz.
Mağara bölümü.
Baba sekiz mağara. Arkadaşlar sekiz, bölüm, sekizinci bölüm, sekizinci bölüm şey mağara.
Düştün mü, ne yaptın?
Ar- evet arkadaşlar sekizinci bölüm mağara. Baba bekle.
Bekliyorum.
Dokuzuncu bölüm tünel, kayıp tüneller.
Kayıp Tunanlar dokuzuncu.
Kayıp tünellere doğru.
Ya gene aynı şeyde düştüm.
Acele etme oğlum. Bekle.
Baba o kimin kemiğiyse ağzını burnunu kırayım o kemiğin.
<laughs> Acele etme, yavaş yavaş.
O kimin?
Hiç sakin ol.
O kemik kiminse?
Kemiğin ortasına atla.
O kemik kiminse?
Üzerine bas, düşmüyorsun zaten. Atla, düşmüyorsun ha.
Vallahi mı?
İlerle, ilerle. Gel checkpoint'e bas.
Aha. Neydi baba?
Tünellere girdik mi? Kayıp tüneller.
Neydi?
Labirent gibi bir şey bence.
Her zaman buradayım. Kaçıncı bölümdü?
Bu dokuzdu.
Yok buradan değil, buradan değil. Dön. Dön.
Sola doğru gidelim bence. Sola. Şu tarafa gel.
Tamam. Yok orada.
Oradan sola.
Sonra.
Şurada ateşli bir yer var. Bizim geldiğimiz yer mi burası?
Evet. Bak şimdi hatta göstereyim.
Tamam. O zaman labirent aynı yere geldik.
Evet.
Döndük dolaştık. O zaman daire çizmişiz etrafımızda. Neredesin? Beni takip et. Beni takip ediyor musun? Gel, buldum.
Hı hı.
Şans eseri. Abi, büyük babanın pipoları.
Pipa mı?
Pipo, evet, sigara gibi. İçinde tütün oluyor, içiyor bunu.
Ya. Ya içine binmek istiyorum ya şu mavinin. Bineyim mi?
Büyük babanın ne çok piposu var. Yakar bence.
Bence de.
Hop, hangi kapı? İki tane kapı var.
Bu. Bu.
O değil mi?
Bu.
on birinci bölüm.
On bir.
Kayıp kitaplar mı? Ne? Düzensiz kitaplar.
Ah!
Yerinden düşmüş. Ne oldu sana öyle?
Ayağım kaydı.
Bu kitaplara dikkat. Kitapları bak yere atmış. Çok düzensiz bu adam.
Ya. Uf. Ya çıldıracağım baba.
Sakin ol. Çok kolay bu bölüm.
Uydurma, çok basit değil. Çok zor. Baba kaçıncı?
on üçüncü bölüme geçtik. Yo, on ikinci bölüm.
On üç. On ikinci. Ah! Öldüm.
Piponun üstünden mi gidiyoruz?
Ha, pipa pipa.
Karşıda televizyon var.
Pipa papa.
Televizyona atladım. Oradan
Ay içine bakma.
oradan koltuk. Koltuktan da karşıya.
Babacığım.
Efendim canım.
Ya ben geçemiyorum arkadaşım ya.
Yaparsın. Pipo, pipo.
Hiç bölümü de ben sevmedim hiçbir bölümü arkadaşım.
Pipoya. Yaklaş televizyona. Tamam. Oradan da karşıya. Tamam işte bu. Oradan da karşıya. Sen yaparsın ya. Sen bu işte prosun ya. on üçüncü bölüm.
Baba sakın gelme.
Guguk saatleri. Guguk.
Sakın. İçinde de kuş var.
Evet, guguklu saat. Kuşlara dokunmadan kuşlar gidince geçmemiz lazım.
Kuk.
Sen geçtin zaten. Ben şurada bekleyeyim biraz.
Mavi testere.
Evet, ben de geçtim.
Evet, büyük babanın testereleri.
Ben orayı dünden geçtim.
Büyük babanın testeresi
Baba beni yedi. Beni yedi.
büyük baba mı?
He.
Çok acıkmış olmalı. Sen de çok tatlı olduğu için böyle tatlı bir çocuğu ben yiyeyim dedi galiba. Haklı. Civataların olduğu yerdeyim ben.
Ya haydi bakalım. Bebekteki şeylere geldik gene.
Hop, beni de yedi bu obur.
Baba.
Sen onu iyi yapmıştın ya.
Baba.
O iyi, iyi geçmiştin orayı sen.
Buraya bu sefer beni tekte geçeceğim.
Aferin, hadi bakalım geçebilecek.
Tekte geçeceğim.
Yürü.
Tekte geçtim.
Aa, ben bağırsakların oradayım. Girişteyim.
Ben oraya geçtim.
Helal olsun sana ya. Bravo ya. Zorlu parkurların ustası Mustafa Ege.
Baba buradayım hemen. Aa! Görmüyorum ki baba onu ya. Şuradan.
Neye?
Bak dur. Şunları görmüyordum. Şimdi geçtim. Baba. Oo, sen de geçmek üzeresin.
Bizim işimiz bu ya. Geçtik ya. Görüyorum seni burgerlerin üstünden atlıyorsun hoplaya zıplaya.
Bu gel. Bak kakaların oraya geldim.
Sandviç.
Kaçıncı bölüm bu da sence?
Orası on dokuz ya da yirmi herhalde, bilmiyorum. Bakayım yirmiymiş.
yirmi.
Çarptım ben ya. Sen de mi çarptın?
Ee, çarptım en sonuncusunda.
Aa, bir daha çarptım.
Ay. Şuradakine mi çarptım? Ben de buradakine çarptım. Şimdi çarpmadım.
Hoppa, geçtim ben. Sen de mi geçtin?
Ben de. Hatta ben bitirdim.
Vay. Aa, gökkuşağı zıplamaları.
Baba bittim. Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Evet. Bitmiş. Parti zamanı gençler. Oyunu bitirdik. Hadi bakalım dans. Dans zamanı. Evet. Evet arkadaşlar. Büyük Babadan Kaçış oyununu da bitirdik böylelikle. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.